Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir mutfak lavabosu, mutfak lavabosu kabusuyla karşı karşıyayız. Abimizin lavabosu tıkanmış. Üst kattan gelen su buradan basmış. Şimdi göstereceğim sizlere. Şimdi burayı nasıl açarız? Açtıktan sonra neler yapmamız gerekiyor? Kamerayla görüntülemesini de yapacağız. Açtıktan sonra açıldı mı açılmadı mı? Her şeyi tespit edeceğiz. Bütün işlemi sizlere anlatacağım. Gelin hep beraber başlayalım. Öncelikle şuradan lavabodan suyumuzu açıyoruz. Şöyle açayım. Birazdan buradan su gelecek. Gel buraya göster ustam. Doğru mu Yüksel abi? Buradan geliyor su.
Aynen su oradan geliyor.
Aynen abi. Aynen.
Buradaki hat aynı hat.
Aynen usta.
İkisi bir. Yani oradan çatal koymuş.
Evet.
Bulaşık makinesi için gider yapmış.
Aynen. Aynen. Bulaşık makinesi.
Şimdi birazdan suyun gelmesini bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz biz.
Birazdan damlar abi.
Çünkü daha yarısı duruyor su. Gitmedi.
Gidecek o, gidecek.
Geldi.
Geldi mi?
Hmm.
Kapatayım mı çeşmeyi?
Yok, kapatabilirsin. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bulaşık makinesinin giderinden su geri geldi. Bu aynı şekilde üst katlardan kullandığımız zaman da bu, bu şekilde su geri geliyor. Bunun sebebi ana hattın tıkanması dostlarım. Burada ana hat tıkanmış. O yüzden üst katta kullansa, burada kullansa buradan su geri geliyor. Ben şu an suyun boşalmasını bekleyeceğim. Sonra müdahale edeceğim. Şu şekilde alayım.
Verin isterseniz diğerini de ben boşaltayım.
Var boş.
Lavabo dolu mu hala?
Ee, çok az kaldı.
Tamam, lavabodaki su geliyor zaten şurada.
Aynen.
Tamam, buradan bakabilirsin. İzle.
Evet, bunu boşaltalım. Evet arkadaşlar, şimdi makineyle bu tıkanıklığı açacağız. Açtıktan sonra da görüntüleme yapacağız. Gelin hep beraber başlayalım. Evet. Yüksel abi, bakalım bu dertten seni kurtarabileceğiz mi?
İnşallah abi, bayram bayram.
İnşallah şunu alacağız inşallah.
<laughs> Çok az akıyordu ama makinenin içine su almış, geri vermiş.
Yüksel abi bak, bu videoyu yayınlayacağım. Hakikaten çıkıyorsa sonradan bana şey yapma.
Kısmen yok yok, sıkıntı yok abi. <laughs>
Şöyle vereyim size.
Ver abla. Elimle boşluğu aldım dostlarım. Şimdi ben biraz daha diyorum. Yaklaşık iki dört altı metre civarında gönderdim elimle. Şimdi birazcık daha uzatıp makineyle devam edeceğim arkadaşlar.
Ay hortum yetmedi mi?
Evet arkadaşlar, şu an yedi sekiz metre civarında ilerledim. Şimdi suyu açacağım, bakacağım. Tıkanıklık açıldı mı açılmadı mı hep beraber görmüş olacağız.
Allah sizden de razı olsun ya.
Bakalım.
Allah'a şaşırdım önce baksana hep uğraşıyorlar.
Gitsin de erken dua etmeye kaldı.
Bir açalım.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Allah işinizi rast gelsin. Allah sana razı olsun.
Açılmış mıdır sence abi? Vallahi bu
Şu an burada su birikmiyor ama.
Birik, o, o, onun birikmesinin bununla alakası yok.
Birikmiyordu normalde. Ama yol tıkalı hani gitmeyince oradan dolayı.
O farklı, onu çözeceğim. Zaten burası açık ya, orada alt noktada olduğu için e, birikme şansı yok. Oradaki senin esin sıkıntılı, o yüzden birikiyor orada.
Hmm.
Bak şu anda açtık tıkanıklığı. Bak hiçbir şekilde geri gelmiyor. Normalde geldi.
Geliyor, şu an geliyor.
Konuşmasaydım iyiydi. Devam edeyim ben. Evet. Görmüş olduğunuz gibi makarna, lastik, her şey var içinde. Tıkanıklığı açmış bulunmaktayız dostlarım.
O muymuş tıkalı olan şey?
Bunun tabaklarına niye atmam? Hiç atmam hiç.
Evet.
Biz makarna atmıyoruz da anneciğim işte ister istemez bazen tabakta koyuyor.
Belki üst kattaki atmıştır.
Tabakla koymayacağım.
Ha bak anneciğim yok bak.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tıkanıklığı açtık. Hiçbir problem yok. İçeriden makarna, yani mutfaktan gidebilecek şeyler arkadaşlar. Siz ne kadar da bu evyeye süzgeç koysanız, ne yaparsanız yapın, bu makineden giden pislikler giderleri tıkıyor. Zaten bu bir günlük mesele değil. Yaklaşık üç yılda beş yılda bir muhtemelen olan bir durum. Bazı evlerde daha erken olabilir ama bu kesinlikle tesisatta bir hata vardır. Yoksa kolay kolay bu tıkanmaz. Örneğin benim evim otuz yıllık bir ev. on yıldır oturuyorum. Ben bir kere böyle bir şey rastlamadım. Çünkü akıntısı iyi, her şeyi iyi. Borunun çapı kalın. Burada tesisatçı hatası varsa sürekli tıkanır ama böyle arada on yılda beş yılda bir oluyorsa bunun sebebi sadece dikkat edilmemesi gereken sonuçlardan dolayı böyle bir problem oluyor. Ama biz şu anda bu tıkanıklığı açtık. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi biz kamerayla giderin içine bakalım. Tıkanıklığı açmış mıyız? Açıldıysa sebep neden olmuş? Bunu hep beraber görmüş olalım.
Biz nereden göreceğiz kameranın içini?
Ben göstereceğim size abla.
Ha.
Evet dostlar, şimdi kamerayla e, giderin içine bakalım. Tıkanıklık neden olmuş? Borunun içi nasıl, temiz mi pis mi hep beraber görmüş olalım. Ben çok temiz olduğunu düşünmüyorum ama yine de bir bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, şu anda borunun içine ilerliyorum. Borunun içi gayet temiz gözüküyor. Şu anda görmüş olduğum kadarıyla. İlerliyoruz.
Burada bir dirsek var arkadaşlar. Evet bakın burada zaten kirlenme başlıyor. Ben az önce cihazla açarken burayı bir tedarik tedavi ettik de niye dağılıyor anlamadım. Evet bakın burada borunun içi ne kadar kirli görüyorsunuz dostlarım. Bak burada da bir su damlaması var. Bak burada ana hatta girdik. Ana hattın içinde su var. Bakın burada bir sanırım dirsek var. Meyil bozukluğu var dostlarım bakın. Bakın dostlarım suya daldık şu anda. Hala devam ediyorum. Devam ediyorum. Suyun içindeyiz. Bakın yağları ben buradan görüyorum. Patır patır görüyor musunuz? Videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Ama hatta altta muhtemelen tavan e, burası şey dostlarım beni göster. Arkadaşlar burası e, çıkma kat. Yani muhtemelen altta borunun yatayında meyil problemi var. Tıkanıklığın sebebi de bu. Görmüş olduğunuz gibi suya daldı. İçeride de kalıp kalıp yağları zaten gözüküyor. E, çok net gözüküyor buradan. Videodan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Evet hala suyun içinde dostlar. Evet dostlar şimdi tekrardan geri alıyorum. Bakın burada ter tertemiz borunun içi görüyor musunuz? Bakın. Tertemiz. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sorunu sizlere göstermeye çalıştım. Sorunun sebebi belli. Altta yataydaki borunun meylinden dolayı hem aşırı yağlanma, aşırı yağlanmadan dolayı da su da gelmiş. Tıkanıklığın sebebi olmuş. Suyu biz açtık çatır çatır giriyor ama bu illaki bir gün yine tıkanacak. Bunun sorunun çözülmesi de ya boruyu komple söküp temizleyip tekrardan yenisini veya yenisini takacaksınız ya da bu yıkama denen bir sistem var basınçlı suyla. Onu da yıkayıp bu sorundan uzun müddet kurtaracaksınız. Şimdi ben abiyle konuşacağım. Eğer yıkama işlemi yaparsa yıkamasını yapacağız. Yapması da bu şekilde devam edecek. Yüksel abinin evin mutfağın tıkanıklığını robot cihazla açtık. Kamerayla görüntülemesini yaptık. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yüksel abi söylemek istediğin bir şey varsa söyle.
Teşekkür ederim geldiniz yardımlarınız için.
Bu videoyu yayınlayabilir miyim?
Tabii ki yayınlayabilirsiniz.
Tamam. Hoşça kalın.